Bütün ürünlerim 20 senedir dünyanın her yerinde büyük ilgi görüyor. Fakat nihayet bu ürünlerden birinin altına imzamı atacak kadar iyi olduğuna karar verdim. Bu aletin adı Ab Dance. Gelin birlikte izleyelim.
Vücut şeklinizin daha güzel olmasını mı istiyorsunuz? Diyet ve egzersiz yapmak hem yorucu hem de sıkıcı değil mi? Pahalı spor salonu üyeliklerinden bıktıysanız, evinizden dışarı çıkıp spor salonuna koşturmak istemiyorsanız karşınızda Ab Dance. Ab Dance egzersiz aletini kendi evinizde ne zaman canınız isterse o zaman kullanabilirsiniz. Ab Dance ile günde 5 dakika egzersiz yapmanız yeterli olacaktır. Ab Dance ile 5 dakika egzersiz yapmak tam 150 sıkıştırma hareketine eşdeğer fayda sağlar. Ab Dance'le çalışmak vücudunuzu kuvvetlendirecek. Vücudunuzu şekillendirmek, iyi görünmek istiyorsanız atacağınız ilk adım hemen telefona sarılmak ve bizi aramak.
Diğer egzersiz aletleri çok sıkıcı. Ab Dance'le çalışmak adeta dans etmek gibi, asla durmak istemiyorsunuz. Artık mekik yapıp yorgunluktan tükenmeme gerek yok. Bu çok eğlenceli. Ab Dance'i çok seviyorum. Güvenli ve kullanımı çok kolay. Hem vakitten hem de nakitten tasarruf.
Kullanmayı öğrendikten sonra çok konforlu olduğunu göreceksiniz. Ben can simitlerimden kurtulmayı başardım. Gerçekten harika, kolay ve kullanışlı. İster oturma odanıza, isterseniz de yatak odanıza kurabilirsiniz. Belime bakar mısınız? Ne kadar da inceldim. Bu yaşta bu vücuda sahibim ya, daha ne isterim?
Merhaba, ben Lori Leland. Eğer vücudunuzun bugünkü görüntüsünden %100 memnun değilseniz size hayatınızı sonsuza dek değiştirecek bir antrenman aleti getirdik. Bu alet hem fazlasıyla eğlenceli hem de kullanımı çok kolay. Adı Ab Dance. Bugün bizlere çok yakın arkadaşım Adrian Reed eşlik edecek. Kendisi ünlü bir televizyon sunucusu ve son 12 senedir ödüller kazanmış bir yoga eğitmeni. Yani hepimiz onun deneyimlerinden faydalanabiliriz. Adrian, gelip bizlere Ab Dance'i, bu eğlenceli ve yepyeni egzersiz aletini anlatabilir misin?
It is.
Ah, zevkle.
Hey, Lori, nice to see you again.
Merhaba Lori.
So I want to tell you all about this great new product that we have called Ab Dance.
Şimdi hepinize bu yepyeni egzersiz aletini anlatmak istiyorum.
And just as you said, it is a wonderful, fun workout that makes the core feels fun.
Adı Ab Dance. Senin de dediğin gibi harika bir egzersiz biçimi. Anlayacağınız hem kullanımı eğlenceli hem de gerçek bir fitness egzersizi için ideal.
It really does, right? You're going to really, really get a great workout, even though you're seated and comfortable.
Katkısı tahminimizden daha güçlü olacak. Üstelik konforlu bir şekilde otururken, öyle mi? Doğru. Ve bütün vücut için değil mi?
Yeah, but it's so it's full body.
Aynen. Bence bu aletin en güzel tarafı kardiyo ve karın egzersizlerini bir arada yaptırabilmesi.
I think is really cool about this too. This is incorporating cardio and core.
Hadi görelim.
Absolutely. May I show you?
Tabii, kesinlikle.
Yeah, absolutely. All right, wonderful. So you see the Ab Dance, it's just a great piece to sit on.
Gördüğünüz gibi Ab Dance aslında şık bir sandalyeye benziyor. Üzerine oturuyorsunuz.
So any fitness level, any age, any fitness level can do this.
Her yaştan, her fitness seviyesinden insan bu aleti kullanabiliyor.
I'm sitting comfortably on the seat. I place my hand on the using the support handle, and all I do is just start rocking side to side.
Selenin üstüne konforlu bir şekilde oturuyorum. Destek kollarından sıkıca tutuyorum ve basit bir şekilde bir yandan diğer yana doğru sallanmaya başlıyorum.
If you've ever been to a belly dance class, you're working from your hips up towards your shoulders or up towards your ears.
Daha önce oryantal dersine katıldıysanız orada yaptığınız şey kalçalarınızı omuzlarınıza veya kulaklarınıza doğru çekmek oluyor.
So I'm working to slide that hip from side to side. Let me tell you what this works. So it looks like it's easy, it looks like it's fun, but it's a workout.
Aynı şekilde burada da kalçalarımı bir yandan diğer yana hareket ettiriyorum.
I'm working the obliques, the side body, so I get that real nice hourglass shape.
Ama şunu söyleyeyim, her ne kadar basit ve eğlenceli gibi gözükse de bu aslında zorlu bir egzersiz şekli.
I'm working that center ab, so I'm really getting that core workout, which is area where you're going to build that better posture, where you're going to get that better balance in your body.
Bununla yanlardaki fazlalıklarımı çalıştırıyorum ve kum saati görüntüsüne bürünüyorum.
You're also, believe it or not, working outer thighs and inner thighs, so through the hips and through the inner thighs.
Merkezdeki karın kaslarımı çalıştırdığım için gövdem de şekillenmiş oluyor. Ayrıca baldırınızı ve kalçalarınızı çalıştırırken omuzlarınız da dengelenmeye başlıyor.
So it doesn't look like you're doing much, but you're really creating core, stabilizing through the shoulders, and working pretty much from your knees all the way up to the belly
Dizinizden itibaren göbek deliğinize kadar her noktayı çalıştırıyorsunuz.
Hepsini hissediyor musun? Kesinlikle. Denemek ister misin? Tabii ki. Yani <laughs> çok eğlenceli görünüyor. En başta bu kadar zor ayarda çalışma. Evet, öyle yapalım. Tek bantla başlayalım o halde. Tek bant bence de yeterli. Pekala, oturuyorsun. Orta seviyeye doğru ilerliyoruz. Kalp atışlarının arttığını hissedeceksin. Bu da kardiyo egzersizi sağlıyor. Tam da söylediğin gibi her yerimde yanmayı hissediyorum. Şahane değil mi? Evet, üstelik çok fazla bir şey yapıyor gibi de değilim ama etkilerini bütün vücudumda hissediyorum. Kendimi zorladığım bile söylenemez çünkü oturuyorum. En çok da bunu sevdim. Harika. Artık sıkıştırma hareketlerinde yaptığın gibi yere yatıp kalkmana gerek kalmadı. Hem duruşun da hatalı olamaz. Kolayca kavrayabileceğin denge kolları sayesinde en doğru hizalamayı sağlıyorsun. Omuzların, kolların doğru yerde. Kalçalarını da mükemmel bir şekilde hareket ettirebiliyorsun. Ben buna bayıldım. Niye biliyor musun? Karın kaslarımda etkisini hissedebiliyorum. Kalçalarının çalıştığını da hissedebiliyor musun? Ah, kesinlikle. Aslında başta öyle bir etki olmaz sanıyorsun ama oluyor değil mi? Buna inanamıyorum. Yanlar da öyle. Emin olun, etkisini bütün gövdemde hissediyorum.
Ab Dance'le günde 5 dakika egzersiz yapmanız yeterli olacaktır. Ab Dance'le 5 dakika egzersiz yapmak tam 150 sıkıştırma hareketine eşdeğer fayda sağlar. Ab Dance'le çalışmak vücudunuzu kuvvetlendirecek. Vücudunuzu şekillendirmek, iyi görünmek istiyorsanız atacağınız ilk adım hemen telefona sarılmak ve bizi aramak.
Diğer egzersiz aletleri çok sıkıcı. Ab Dance'le çalışmak adeta dans etmek gibi, asla durmak istemiyorsunuz. Artık mekik yapıp yorgunluktan tükenmeme gerek yok. Bu çok eğlenceli. Ab Dance'i çok seviyorum. Güvenli ve kullanımı çok kolay. Hem vakitten hem de nakitten tasarruf.
Kullanmayı öğrendikten sonra çok konforlu olduğunu göreceksiniz. Ben can simitlerimden kurtulmayı başardım. Gerçekten harika, kolay ve kullanışlı. İster oturma odanıza, isterseniz de yatak odanıza kurabilirsiniz. Belime bakar mısınız? Ne kadar da inceldim. Bu yaşta bu vücuda sahibim ya, daha ne isterim?
Telefonu elinize almadan doğru yola girmiş sayılmazsınız. Tek yapmanız gereken şey bizi aramak. Ab Dance'in minderli bir selesi bulunur. Böylece her zaman konforlu bir ortamda olursunuz. Paketin içindeki elastik bantlarla 40'tan fazla farklı egzersiz yapabilirsiniz. Tüm vücudunuzu çalıştırabileceğiniz egzersizlerin hepsi bu alette. Ab Dance'i kullanmak da kurmak da çok kolay. Ab Dance sağlam çelikten yapıldığı için uzun ömürlüdür. Kullanımı kolaydır. Saklaması daha da kolaydır. Kenarlarında bulunan iki adet topuzu çıkarıp aleti katlayabilir ve pratik bir şekilde dolabınızda saklayabilirsiniz. Hayatınızda bu pozitif değişikliği yapmaya hazırsınız. Telefonu elinize alın ve bizi hemen arayın.